Evet, kardiyoloji uzmanı en sevdiğimiz doktor. Dr Hamit Çelik. Hocam,
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hocam, bağırsak alerjisi.
Evet.
Ne demek?
Bağırsak alerjisi Çözümü ne?
Ve çözümü ne?
Şimdi bağırsak alerjisi normalde bir besin zehirlenmesi ya da bir bağırsak enfeksiyon sonucu bağırsağa yerleşen bir toksin. Bu bir virüse bağlı da olabilir, mantara bağlı da olabilir, bakteriye bağlı da olabilir. Girdiği zaman bağırsaktaki bir alerjik reaksiyon oluşturuyor. Nasıl? Bağırsak normalde vücudumuzda histamin salınımı vardır. Bu histamin salınımı da midede gastrin hormon salınımını arttırır. İşte bu histamin salınımı aşırı oluyor. Aşırı histamin salınımı olduğu zaman bireylerde, hastalarda şu bulgular veriyor. Hasta diyor ki hocam ben yemek yedikten sonra bir 10 dakika sonra karnımda sesler başlıyor, gurultu sesi geliyor. Hafif bir karın ağrısı, koşarak tuvalete gitme. Ve dolayısıyla bundan dolayı hastalar her yemek yedikten sonra bundan dolayı da hastalar günlük yaşamları felç olmuş durumda.
Her yemek yedikten sonra Ben de arada oluyor da çünkü hocam.
<laughs> Arada olabilir ama arada aldığım besinin alerjisine bağlıdır.
Her yemekten sonra değil mi?
Ama bu bağırsak alerjisi her besine karşı alerji oluşturuyor.
Oo, çok kötü bir şey ya.
Ve dolayısıyla hastalar işte sürekli ishaldırlar ya da yumuşak dışkılama vardır ve günlük yaşamları bitmiştir. Bunların tedavisi dünya ve Türkiye, yani dünyada şu anda spesifik bir tedavisi yoktur. Alternatif yöntemlerle tedavi edilmeye çalışılıyor. Bayağı hasta var. Özellikle genç yaştaki hastalarda oldukça sıklıkla var.
Hocam neye alerjisi olduğunu hani diyorsunuz ya, onu bilsek ama bu her şeye alerji.
Yani işte bu Her şey, bütün her şey. Yani bir yabancı bir ajan şeye giriyor, bağırsağın içerisine giriyor ve bu reseptörlere karşı bir reaksiyon oluşturuyor.
Nasıl kötü şey?
Yani ne yersen alerji yapıyor. En büyük sıkıntısı da hocam işte ben evden dışarı çıkamıyorum, zayıflıyorum. Bir yere gittiğim zaman da tuvalette, önce tuvaleti kontrol ediyorum. Sürekli söylediğim gibi tuvaleti kontrol ediyorum, öyle çıkıyorum. Ve gelen her hasta hem zayıflamıştır, hem psikolojileri bozulmuştur, hem de evden dışarı çıkmayan hastalardır.
Kötü bir şey ya.
Nasıl bir tedavi yapıyorsunuz? Çok kötü ya. Nasıl bir tedavi hocam?
Tedavide şu ana kadar birçok tedavi deniyorsun da şu anda ben bu kendi hastalarım için söyleyeyim. Takip ettiğim yaklaşık 54 tane hasta var. Bu 54 hastanın bu histamine yönelik tedavi vererek ancak günlük yaşam, yani o tedaviyi verdikten sonra hastalar alerji olmuyor. Yani yemek yedikten sonra karın ağrısı da gelişmiyor. Hemen tuvalete gitme ihtiyaçları da oluşmuyor. Günde bir defa tuvalete çıkıyorlar. Ancak bu ilaç damardan veriliyor. Tablet dahi Evet, tablet dahi fayda etmiyor çünkü tablete karşı da alerji oluşuyor.
Damardan olunca etki ediyor ya. Her şey Allah'ım yarabbim.
Ve Değil, değil.
Peki genetik ırsi falan bir şey mi hocam?
Sonra da olan bir durum.
Sonradan mı?
Sonradan.
Enteresan ya.
Vallahi Allah kurtarsın.
Yok mesela hani herkes de olur günlük işte bazı yiyecekler sevmeyiz.
Evet.
Değil mi? İşte aslında bu bazı yiyeceklerin sevmemizin nedeni bağırsağımız o yiyeceğe karşı bir reaksiyon oluşturuyor.
He, Anladım.
Bundan dolayı biz sevmiyoruz. Zaten sevmediğin bir şey yediğin zaman ya ishal olursun ya yani bağırsak hazımsızlık başlar.
Benim mesela safra kesem yok hocam. Safra kesem olmadığı için bazı şeyleri yiyemiyorum.
Safra daha çok yağlı.
Mesela çok portakal yediğim zaman, mesela o posalı şeyler yediğim zaman bir karın ağrısı,
Yiyemiyorsun da yağlı.
Hadi ya.
duramıyorum yani.
O da işte mesela sizin o postalı şeylere karşı safradan dolayı değil. Bağırsağınızda reaksiyon oluşuyor.
Öyle mi?
Evet.
Ha, onu bilmiyorum.
Hastalarıma verdiğim tedavi size de verirsem o geçer, bu şikayetiniz.
O zaman <laughs> verin hocam.
Hocam peki yine aynı mevzuya geldik. Spor ve fazla su zararlı mı?
Evet, <laughs> aynı mevzu. Spor ömrü kısaltıyor.
Hocam bak çok tepki alıyorsun bu yüzden ama.
Ama kısaltıyor, yapılacak bir şey yok. Hani bir filozofa hani dünya dönüyor dediler.
Ama hocam bak şu anda şey var, bu Arnold Schwarzenegger var. Adam kaç yaşında?
Hı hı.
70'in üstü bu, 80 yaşında falan.
Bırak Murat Hoca biraz önce dedi 3,5 litre su için günde dedi. Halk diyetinde.
Vallahi
Gitti mi hocam ya?
şimdi herkes kendi branşına göre konuşuyor ama bunun bir bilimseli var. Yani spor, hani bir araba örneği vermiştim size. Yani 2018 iki tane aynı model araba sıfır alındı. Biri 100 bin kilometre yaptı, biri 50 bin kilometre. Hangisinin değeri yüksek?
Tabii ama hocam insan hani spor yaparken metabolizman çalışıyor daha fazla, su içince metabolizman daha fazla çalışıyor.
İnsanda da ama metabolizma tamam. Tamam da neden daha fazla? Bir insan sürekli koşsun.
Olmaz.
Niye?
Olmaz. Yorulur, organlar iflas eder hocam.
Neden olmaz? Ha işte ben de bunu diyorum. Bu kadar.
Yoruluyor mu diyorsunuz hocam yani?
Tabii organlar yaşlanıyor ya. Gereğinde fazla kullanıyorsun.
Peki hocam hangi aktiviteler yoruyor böyle bizim vücudumuzu?
Bak bu kardiyo yapma. Sürekli koşu. Bir çıkıyor adam işte 4 saat boyunca koşuyor.
Sürekli mi? Kilometreler. Yuh, tabii.
Gereksiz. En iyi spor yürüme. Bak İslam aleminde en güzel spor yani yanlış anlaşılma, namaz kılmak.
Namaz kılmak.
Bak namazı dahi Peygamber Efendimiz ne diyor?
Yani tövbe yarabbim, namazla sporun hiçbir alakası yok da.
Yavaş kılın. Bak yavaş kılın. Hızlı namaz kılınır sünneti şey değil yani sünnet anlamda yavaş kılınması öneriliyor.
Peki hocam milli sporcumuz varmış Nejat Nakkaş. Atletizm mi? Yüzücü. Allah rahmet eylesin 94 yaşına kadar yaşamış.
Peki tamam, o sporcu olmasaydı belki yüzü geçecekti.
He.
Ha.
Yani
Daha da uzun yaşardı diyor hocam yani.
onun genetik yapısı bayağı sağlammış. Hani bu spor yaptığım için 94 yaşına kadar yaşadım anlam çıkmaz. Yani o belki 104'ü bulacak, 110'u bulacak. Ben şunu söylüyorum. Günde bir saat spor yapıyorsan, aşırı efor harcıyorsan ömründe bir saat kaybediyorsun. Bunu hesaplasınlar. Yani 20 yıl boyunca her gün 2 saat yapıyorsa yaklaşık ömründe 4-5 yıl kısalıyor.
Çok iddialı bir laf. Peki hocam kalbe dost spor hangisi mesela? Kalbimiz için.
Kalbe dost.
Kalbe dost spor yok. Spor dost değil zaten düşman.
<laughs> Hocam ya. Allah Allah. Hiç mi?
<laughs> Hiç, hiç. Ya şudur, vücut, en ideal vücut yorulmayan vücuttur.
Ama hocam yiyoruz yiyoruz şişiyoruz, ne yapacağız?
Yani şöyle dur. Şimdi biz bu gelişmiş ülkelerde daha çok fiziksel aktivite yaparak çalışan insanlarız değil mi?
Evet.
Avrupa öyle değil. Daha çok göçmenleri alır, çalıştırır, kendileri masa başı iş yapar.
Masa, evet. Evet.
Avrupalıların yaş ortalaması bizim ülkede niye yüksek?
Vallahi mantıklı şeyler de söylüyorsun hocam ama.
Ama şey onlar da biraz hımbıl oluyor ya hocam.
Yani neden yüksek? Çünkü onlar masa başı iş yapıyor. Onlar çalışmıyor. Fizik hamallık yapmıyor, işçilik yapmıyorlar.
Ama orada çok spor yapıyorlar. Ben Avrupa'da bütün spor salonlarında hepsini full biliyorum.
Onlarda spor yok. Hayır, yürüyüştür. Yürüyüş, yürüyüştür.
Hepsini full biliyorum.
Ve bisiklete biner çoğu.
Bazıları işte bisiklet yani olur da ama gün boyu bisiklete binmiyor.
Yani sana göre hocam yapılabilecek en ideal spor.
Yürüyüş, namaz kılma <laughs> yapmayalım ha.
Ya hocam onu şey yapmayalım. Namazla şey için, o spor.
Yani günlük evet.
Yani namazı zaten spor için kılan biri varsa Allah onun namazını da kabul eder mi bilmiyorum.
Evet yani. Ya hayır öyle deme.
İbadet şekli.
Hayır, namazı spor için değildir. Zaten İslamiyet bize namazı insan sağlığı için vermiştir.
Ya ona hiç girmeyelim de, onu hiç karıştırmayalım da hani yürüyüş ne kadar yürüyüş mesela?
İbadet için ver. Ya günde 1 kilometre yürüsün.
Bir mi?
1 kilometre yani 1 kilometrede 1 saat.
Hocam bir çok az ya.
1 saat yürüsün. 1 kilometre. 1 kilometre de epey bir yani bir gidiş bir geliş 2-3 kilometre yeterli yani. Ama en az 1 kilometre yürüsün.
Bir kilometre.
Hocam beyin sporu, beyin dinlenmesi ve resetlenmesi.
Evet bak bu çok önemli.
<laughs> Beyni nasıl resetleyeceğiz?
Bizim ha, beyin sporu en güzel zaten bulmaca çözmedir.
Hmm.
Bir de matematik çözmedir.
Ama tavla oynamak değil hocam, değil mi telefonda?
Değil yani problemler, soru işaretleri çözmektir en çok.
Hmm.
Bir sorunu çözmek tamam beyin sporu sayılır ama ona odaklı.
Nasıl dinlendireceğiz beyni?
Beynin en iyi dinlenme aktivitesi şeydir, uykudur.
Uyku değil mi hocam?
Yeterli uyku.
Ben uykuda bile dinlenmiyorum hocam.
Mesela yok delta dalgasında dinleniyordur o.
Çalışıyor uykuda.
Şimdi beynin dalgaları, uyumanın dalgaları vardır. Bir de gün içerisinde bir saat aktivite içerisindesin. Bir saat uyku, o da beyni çok iyi dinlendirir. Bir aktivite daha var. Mesela beyni dinlendirmek mi istiyorsun? Onda şu, özellikle ışıktan, görselden ve sesten uzak bir yere çekilirsin. Sonra melodiler var. Nedir? Uzak Doğu melodileri, Güney Amerika melodilerini dinleyerek beyni dinlendirebilirsin.
Neyi dinlesin hocam? Neyi? Neyi?
Olur, evet.
Neyi sesi? Bak geçen gün hocamız geldi Ahmet Rasim Küçük Usta. Dedi ki mesela uyku esnasında zifiri karanlık olacak dedi. Hiç ışık olmayacak.
Evet.
Aynen, aynen.
Onunla dedi vücut hormonu salgılıyor. Melatonin mi?
Melatonin.
Melatonin salgılanıyor. Doğru mu hocam?
Aynen doğru.
O ışık bile zararlıymış hocam, öyle mi?
Işık tabii tabii ışık da zararlı.
Uyurken bile.
Yoruyor çünkü. Işık neden zararlı? Gözü yoruyor.
Doğru. Peki hocam Duygu Hanım demiş ki 33 yaşındayım. Sabah ve akşam bir saat tempolu yürüyüş ve koşu yapıyorum. Kalp sağlığımı nasıl etkiler demiş.
Kalp sağlığın kalbini yorur.
Hocama göre ölür tabii.
Kalbini eğer koşu yapıyorsa yoruyor. Damarların duvarını sertleştiriyor. Damarlarımız balon şeklindedir, elastiktir. Çok spor yaparsan onlar da kas yapıyor, damar yapılar. Kas yaptıkça damarın elastik yapısı kaybolur, sertleşme başlar.
Hmm.
Boru halini alır. O zaman da işte plaklar oluşmaya başlar ve tansiyona zemin hazırlarsın.
Gidiyorlar hocam spor salonlarına, o karın kaslarını çıkarıyorlar, şey yapıyorlar. O zaman yani
Ya hiçbir doktor arkadaşımız ya da hiçbir hekim meslektaşımız spor faydalıdır diye bir cümle kullanmaz.
Sonuçta hepimiz ortak bir klinik fizyoloji gördük. İnsan
Ama spor faydalıdır da aşırı spor.
aşırı sporu da yok. Yani <laughs> vücudu yoran, yoran bütün aktiviteler vücuda zararlıdır, yararlı değil.
Şu erken ölen sporcuları da bir bulsaydınız ne iyi olacak. Peki hocam ileri yaşta demans ve bunamayı nasıl arttırır?
Var.
Ha, şeyi soracaktım. Resetleme.
Ha, beyin resetleme.
Beyin resetlemesi.
Ha.
Beyin resetlemesinin en iyi mantığı da şudur hocam. Mevlana'da sema dansı var.
Evet.
İsmi adı üstünde sema.
Evet.
Neden sema derler? Semaya çıkıyor. Beyni tüm hayat fonksiyonlarda uzaklaştırıyor. Yani atmosferimizin tabakaları vardır. İşte strofer, mezofer, termofer, bir de egzosfer. Egzosferden sonra sema, uzay boşluğu olur. Beyni bütün her şeyde uzaklaşıp da o atmosfer tabakasına odaklanırsa beyni resetleme olur. Bu Theta Healing deriz. Theta enerjisi bu. Bunu herkes yapamaz tabii. Bunu bilen yapar. Bu
<laughs> Hocam <laughs> biz bilmiyoruz.
ha,
Beyni orada bırakıp dönmeyelim aman.
Hocam çok derin, derin
<laughs>
beyni zaten beyni orada bırakıp orada konuşan, o oradaki enerjiyi kullanan peygamberlerdir.
mevzulara girdi hoca.
Tövbe yarabbim.
Tabii semayla yani ya öyle ya Theta Healing aslında uzmanı gelip burada oturup da bir etse çok güzel geniş bir alandır.
Hocamı cuma aldık ya hocam bak bütün <laughs> şeye girdi.
Tamamen ya mesela yoga zaten uzakta şamanizmden gelir.
O zaman yoga falan işte yapmak o yüzden mi yararlı?
Eski şamanizm kökenlidir bunlar. Bakın mesela İslamiyet'te de zikir, o da semadır. Her şeyde kopuyor. Beyin transa geçiyorsun.
Ya beyni boşaltacaksın yani.
Evet, evet.
Beyni her şeyi kafandan boşaltıp o ara bir...
Ama en güzel de şudur. O hani birden her şeyini boşalt beynini. Sanki yıldızların arasındasın ve ay ve ona yakınsın. Onu hissettiğin zaman zaten kalbinde bir çarpıntı hissi olur.
O zaman en iyisi hocam böyle namazını kılacaksın, abdestini alacaksın.
Aynen.
Allah'la baş başa kalıp böyle dua edeceksin zaten.
Aynen. Evet, evet.
Bu yogalara mogalara hiçbir şeye gerek yok. Hocam vallahi güzel.
Hocam bunama.
He?
Bunama.
Bunama.
Bunama, bunama nedir?
Bunamayı sordum.
Az konuşan, içine kapanık insanlar en çok şey olur. Bunama olan insanlar ileri yaş grubunda. Şu mesela bir insan çok kitap okuyor, çok hiperaktif, çok sohbeti çok seviyorsa bunda yok.
Şimdi hocam diyecek ki o da zararlı diyecek.
Sohbet seviyorsa bunda bunama pek olmaz.
Heh.
Olmaz. Ama konuşmuyorsa, kendi içine kapanıksa bunlarda bunama daha çok olur.
İçine kapanıksa.
Dikkat ederseniz entelektüel düzeyi yüksek, sohbet derecesi iyi olan insanlarda olmuyor ama çiftçilerde, köyde yaşayanlarında daha çok 70-75'ine doğru hemen bunama olur.
Peki hocam bir şey daha soracağım bunama ile ilgili.
Çünkü muhatap
Mesela ne zaman onun şeyini anlarız? Yani atıyorum ben sabah çıktım.
şudur.
Hani derler ya akşam yediğim yemeği unutuyorum ben derler.
Ben kendi ailemde örnek vereyim. Mesela babam sürekli bağıran, çağıran bir insandı ev içerisinde. Ne zaman bağırması, çağırması bittiği an bunamaya doğru gidiyor. Demansa doğru gidiyor.
Ha.
Tamam, ondan dolayı bir de özellikle yaşlarda demans, yani o bunama başlatan olay karar mekanizmasını artık vermedikleri zaman. Yani sen bir iş yaptı, çocuğu bir iş yapıyor, bunu artık kendi karar verip de babasına danışmıyorsa artık o evet, o durum artık karar mekanizması kendisinde alındığı andan itibaren o kişi hızlıca bunamaya doğru gidiyor, demansa doğru gidiyor.
Emekli oluyorsa. O zaman çalışacak. Sürekli çenemiz çalışacak. Peki Zehra Hanım 37 yaşındaymış. Diyor ki hocam çok yemek yiyorum. Bitmeyen bağırsak enfeksiyonum var ve kabızlık problemim. Bu sebeple kalp romatizması olmuşum. Sebep bu mu diyor. Doktorlar öyle demiş. Kabızlık nedeniyle kalp romatizması oldu.
Yani şimdi eğer kalp romatizması var, bağırsak enfeksiyonu varsa muhtemelen yani bu hasta bütün vücut genelinde bir enfeksiyon söz konusu. En çok üst solunum yoluna bağlı bir enfeksiyondur. Üst solunum yoluna bağlı enfeksiyon o yuttuğu balgam veya akıntıdan dolayı bağırsak enfeksiyonu olmuştur. Aynı zamanda akciğere giden o bakteri ya da salgıdan dolayı da akciğerler enfekte olmuş, oradan da kalbe geçmiştir diye düşünürüm. Ama tabii böyle hani detay, bağırsak enfeksiyon çok ileri derece.
Yani yol açmaz değil mi bağırsak enfeksiyonu? Ya da kabızlık kalp romatizmasına yol açar mı?
Hayır, hayır, yok, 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 alakası yok.
İlk defa duydum.
Ama bu genel bir şeydir, bir enfeksiyon bulgusudur. Muhtemelen tahminim bu hasta bir boğaz enfeksiyonu geçirmiştir.
Hocam kabızlık için peki neler yapılması lazım?
Şimdi
Ve ne kabız olduğumuzu nasıl anlarız mesela?
kabızlık yani normalde 24 saatte bir dışkılamaya çıkar. Tuvalete gider insanlar. Eğer bazıları geliyor hastalar bir haftada bir çıkıyor, 3 günde bir çıkıyor, 4 günde bir çıkan var.
Ay ne zor bir şey ya.
İşte bu kabızlık olayıdır. Bu da tamamen nedenlere bağlı. Bir enfeksiyon olabilir mi? Olabilir. Ama enfeksiyon bazen de ishale neden yol açar. Bazılarında mantar olabilir. Mantar biraz sıkıntılı. Bazılarında da spastik, yani tembel kolon.
Yiyeceklerimizden.
Yiyeceklerimizden yani pek nadir eğer bağırsak yok, onlar değil de o
Yani çok çok fast food, çok şey falan yapmaz mı kabızlık hocam?
Muz falan da değil.
kişi bilir yani. Zaten az önce söyledim ya, kişi sıkıntı yaşayacak yiyeceklerde uzak duruyorsa onu yaşamaz. Ama sıkıntılı yiyecekleri yiyorsa, onu yaşıyorsa zaten vücut kabul etmiyor yiyeceği. Ama şunları şunları yiyin de siz kabız olmazsınız denilmez. Kişinin has o kendi bünyesine bağlı bu. Bünye istiyorsa zaten sıkıntı yok ki vücutta, onu kabul ediyorsun. Hani tamamen sevdiği yiyeceklere bağlı. Sevmedikleri istemiyor. Bir sıkıntı veriyor demek.
Hocamızdan öğrendiğimiz şey şu. Hani sen bir şey seviyorsun, ben bir şey seviyorum. Onu zaten bağırsak seviyormuş, biz değil.
Ya şöyledir mesela, 100 kişi bir yemek yer, bir kişi zehirlenir. Sonra sorarsın dersin ki zehirlenme olur mu
Aa evet hocam.
Aynı şeyi ben de yedim.
hocam? Yani 100 kişi yedi de ben mi zehirlendim?
Aynı ben de yedim, bir şey olmadı.
İşte senin bağırsak reseptörün orada bir şeyi sevmiyor.
Vay be.
Ona
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam, sağ olun.
Vallahi yine bugün bizi çığırımızdan çıkarttın. <laughs>